Verin telsizi ona. Ha ben bu görüntüden çok sıkıldım Ezel Bey, siz hala sıkılmadınız. Tebrik ederim. Yerimi buldunuz. Niye girmiyorsunuz içeri? Giremezsiniz. Çünkü siz aşağıdasınız. Çünkü siz dışarıdasınız. Aramızda öyle bir duvar var ki isteseniz de giremezsiniz. Öyle değilse bir adım atın benim dünyama. Korkmayın, girin içeri. Giremezsiniz. Cesaret edemezsiniz.
Bilgi aldım. Aktarayım.
O çocuğa söyle, oraya gitsin. Söyle.
Gitmen iyi olur dedi bana.
Çocuğa söyle, Kenan her şeyi planlamıştır. Her şeyi dört dörtlük yapmıştır.
Dayı vereyim, kendin söyle.
Söyle. Söyle, acele etmesin. Bir yolu var.
Var bir yolu diyor da.
Var bir yolu. Çünkü böyle adamlarda asıl mesele senin içeri girmende değildir yani. Asıl mesele <laughs> onların dışarı çıkamamasındadır. Neymiş asıl mesele? Onların dışarı çıkamaması. <laughs>
Duydun mu? Yeğen.
Çünkü sen yukarılardasın. Ama sandığın kadar özgür değilsin.
Ha?
Tamam. Aramızda bir duvar var. Çünkü sen kendini içeri kilitledin. İçerisi karanlık olmuyor mu Kenan? Sen azsın.
Olmaz. Burada olmaz. O da bunu gayet iyi biliyor. Burada olmaz.
Küçücük kalende sen güçlüsün. Ama etrafında her yerde biz güçlüyüz. Biri polisi aramış galiba.
İnsanları çıkarın.
Haklısın. Aramızda bir duvar var Kenan. Geçmek imkansız. Ama içeri girmekten ben korkmuyorum. İtiraf et. Dışarı çıkmaktan sen korkuyorsun. Değilse at benim dünyama bir adım. Korkma. Erkeksen çık dışarı. Sıkıysa çık kalenden. Sıkıysa in yatından uçağından. Sıkıysa çık sokağa. Karış insanların arasına. Gir gerçek dünyaya. Sen beni dışarıda tuttuğunu mu zannediyorsun? Biz seni içeride tutuyoruz Kenan. Sıkıysa bundan sonra uzat burnunu dışarı demeye geldim. Seni almaya geri geleceğim.
İtiraf et kendine. Kiminle olmak istiyorsun?